Yeni bir derste hepinize merhabalar. Hangi derste kalmıştık? Hangi yöntem teknikte kalmıştık? Benzetim yönteminde kalmıştık arkadaşlar. Tam gaz devam ediyoruz. Hocamın Notu Türkçe ÖABT Hocamın Notu kanalındasınız. Umarım Türkçe ÖABT serüveninde sizlere katkı sağlamış oluyorum. Bu derslerle birlikte bu sene dinleyeceğiniz son ÖABT dersleri olur. Seneye inşallah sınıflarınızda bu yöntem teknikleri öğrencilerinize anlatırken bunları duymak, görmek beni inanın çok mutlu eder. İnşallah herkese nasip olur. Kaldığımız yerden bir önceki dersten arkadaşlar en son dramayla yaratıcı rol oynamayla dramanın nesini karşılaştırdık? Benzer ve farklı yönlerini karşılaştırdık. Gelelim 8. tekniğimiz olan benzetim tekniğine. Bu benzetim tekniği ne işe yarıyor? Sınıf içerisinde öğrencilerin bir olayı gerçekmiş gibi ele alıp üzerinde eğitici çalışma yapmalarına olanak sağlayan bir öğretim tekniğidir. Gerçekmiş gibi. İmkanımız yok. Bunu gerçekleştiremiyoruz. Benzerini uyguluyoruz. Öğrenmeyi desteklemek üzere gerçeğe uygun gerçekleştirilen model üzerinde yapılan bir öğretim yaklaşımıdır. Gerçek durumların önemli boyutları ya da bir modelde özel olarak da diyagram halinde resimler ve sembolik yollarla belirlenen çalışmalardır bunlar. Uygulamada zaman, mekan genel olarak sınırlanmakta ve yaratılmak istenen gerçek durumun anlamları arkadaşlar, anlamlı yönleri seçiliyor burada. Kısacası burada bizim gerçek hayatta yapamadığımız, uygulayamadığımız şeyler varsa onları ne yapıyoruz? Ona benzerini yapıyoruz. Örneklerimiz var burada. Pilotların uçuş öncesi yapay koşullarda eğitim görmeleri, uçak bombardımanın birlikleri ve astronotların arkadaşlar eğitimi, tıpçıların kadavra üzerindeki çalışmaları bu benzetim tekniğine örnek verilebilir. Benzetim tekniği bir düşünce değil, bir hareket olayıdır arkadaşlar. Niye? Çünkü öğrenci burada olaya katılırlar, ona şekil veriyorlar. Rolleri, işlevleri, görev ve sorumlulukları var öğrencilerin. Problem çözme ve karar verme durumundadırlar. Bu açıdan hangi aşamaya denk geliyor? Analiz, sentez ve değerlendirme arkadaşlar bu benzetim yönteminde ele alınan durumlardır. Öğretmen bu tekniği uygularken öğrencilerin rollerini dağıtıyor, olayı tanıtıyor ve bir kontrolör Kontrolör, yani kontrol eden kişi olarak kalıyor. Dışarıda kalıyor. Problem çözümü ve karar verme sürecine öğretmen katılmıyor. Bu problem çözme ve karar verme süreci öğrencinin işidir arkadaşlar. Benzetim tekniğini uygularken öğrencilerin iş görüşleri gerçektir. Ancak öğretmen tarafından ortaya konan durum ya da olay yapaydır, gerçek değildir diyoruz. Benzetim tekniğini hazırlarken nelere dikkat etmemiz lazım? Sınıf içinde eğer uygulanan benzetim olayı varsa öğretmenin kendisi de rol almalı. Bu teknikte öğretmen de yer alacak. Öğretmen uygulamaya geçmeden önce benzetim tekniğinin genel noktalarını kısaca anlatmalı ve öğrencilerin anlayamadığı hususları açıklamalı. Aslında şöyle bir önceki dersimizde gösterip yaptırma yöntemiyle gösteri yöntemini anlatmıştım ya. Ona benzer çok az miktarda öğrenci o aşamaları anlatıyor, aşamaları açıklıyor, gerektiğinde gösteriyor anlaşılmayan yerleri. Burada bu benzetim yönteminde yine karşımıza çıkan özellikler. Öğrenciler rollerde genelde yansız bir şekilde verilmeli. Yani benzetim yönteminde sevdiğimiz ya da sevmediğimiz öğrenci diye bir şey yok. Bütün öğrencileri seviyoruz biz. Yanlı davranmıyoruz. Seçkisiz yapıyoruz. Yapabilene, yeteneği kabiliyetinde veririz arkadaşlar. Benzetim tekniği ele alınan olay eğer birkaç aşamadan oluşuyorsa bu olayı kontrol edecek kişi her aşamadan önce küçük bir açıklama yapmalı. Ne dedik? Gösterip yaptırma yöntemini her aşamayı açıklıyoruz ya. İşte burada da benzetim yönteminde de olaya geçmeden önce her aşamayı ne yapıyoruz? Açıklıyoruz. Uygulamaya başlamadan önce benzetimle ilgili tüm dokümanları önceden hazırlamamız gerekiyor. Hikaye anlatma yöntemi çok sevdiğim bir arkadaşlar tekniktir burada. Bu teknikte olayın anlatıldığı bir resim ya da resimler gruba parçalara ayrılarak verilir ve gruptaki her öğrenciye birer adet verilir, anlatılır. Benim Mehmet Solmaz hocamın hatta şurada bir kitabı var. Mehmet Solmaz hocamın deyimlerle, öykülerle diye kartları var. Atasözleri kartları, deyimler kartları, öykü kartları var, hikaye kartları var. O kartları ben öğrenciye dağıtıyordum. Şöyle şuradan aslında bu yaratıcı yazma ile ilgili de diyelim şu bir tane öykü var. Şöyle görsel var. Bilmiyorum sizler görebilecek misiniz? Şuradaki nasıl oldu? Ters oldu. Ha. Şuradaki görseli öğrenci anlatıyorsun, gösteriyorsun. Öğrenci görsele bakıyor ve anlatmaya başlıyor. Betimlemeye başlıyor. Hikaye anlatma tekniği budur. Hikaye anlatmada arkadaşlar öğrenci her resim parçanın neyi anlattığını söylüyor. Ve hikayenin tamamı ne yapılıyor arkadaşlar? O gösterilen kartlarla öğrenci Hikayeyi tamamlamaya çalışıyor. Bulmaca yöntemi yapboz oyunu. Bildiğimiz yapboz oyunu şeklinde yapılıyor arkadaşlar. Bulmaca yönteminde şöyle diyeyim ben size. MEB, LGS'de örnek sorularda bulmaca yöntemini çok çok kullanıyor. Burada hatta şekiller, semboller oluyor. Yıldız oluyor, kare oluyor, daire oluyor. Ardından üçgen oluyor. Bu kare olmadı da üçgen oldu bu. Şöyle üçgen, kare, daire ve benzeri dikdörtgen gibi şekiller oluyor arkadaşlar. O şekilleri uygun doldurup bir şifre bulduruyor. İşte buradaki şifre bulma olayı da bu bulmaca yöntemine giriyor. Öğrencileri bu yönteme alıştırmamız lazım ki girecekleri sınavlarda onlara çokça, çokça ne yapar arkadaşlar? Katkı sağlar. Resim kartları üzerinde değişik resimler ve kartlar gruplara dağıtılıyor. Grubun her elemanı kartı sırayla ele alıp en üsttekini açar. Önceden belirledikleri bir elemana karttaki resimlerle ilgili soru soruyor. Hikaye anlatmada hani biraz önce bir resim gösterdim ya, görsel gösterdim. Öğrenci ne yapıyordu? Onu görüp orada gördüklerini betimlemeye, anlatmaya çalışıyordu. Hikayeleştirmeye çalışıyordu. Burada ise resimli kartlarda ise o kartı gösterip öğrenci soru soruyor. Karşısındaki de ne yapıyor? Cevap veriyor. Ardından devam ediyor bu şekilde. Bir sonrakine geçiyor. Kartopu önce bireysel, daha sonra 2, ardından 4, 8. Şöyle 1, 2, 3, 4, 8 şu şekilde diyor. 1, 2, 4, 8 şeklinde ilerleyen, kademeli olarak ilerleyen bir çalışma bu arkadaşlar. Sunum yapılma, tartışma tekniği de aslında bu da öğrenci merkezidir ve öğrenci katılımını sağlıyor. Çoğu zaman aldığı için sınırlıdır. Yani zaman alıyor bu kartopu olayı. Bir olay anlatılacak. Bu olay bir kişiyle başlar. Ardından karşılıklı 2, 4, 8, 16 ve tüm sınıf. Zaman aldığı için arkadaşlar kullanılması ne yapılıyor? Sınırlı oluyor. Öğrenme galerisi dediğimiz bir yöntem tekniğimiz daha var. Bu teknik öğrencilerin bir konu üzerinde neler öğrendiklerini tespit etmek ve değerlendirmek için yapılıyor. Diyelim sıfatlar konusunu anlattık. Sıfatlar konusu kaçıncı sınıftaydı? Kazanımları dinleyen arkadaşlar cevap verir. Evet, şahanesiniz. 6. sınıflarda karşımıza geliyor. Sıfatlar konusunu anlattık. Burada sıfatlarla ilgili öğrenci neler biliyor? Eksiği var mı? Fazlası var mı? Şeklinde değerlendirme yapıyoruz. Bakalım nasıl uygulanıyor bu. Sınıfta genellikle 4'er kişilik bir ne yapıyoruz arkadaşlar? Gruplar oluşturuyoruz. 4 kişilik.
Gerekir. 3 de olur, 4 de olur, 5 de olur. Sizin sınıftaki öğrenci sayınıza bağlı. 4 kişilik gruplar oluşturur. Onlardan konuyla ilgili öğrendiklerini yazıp panoya asmalarını istiyoruz. Şimdi A grubu, B grubu, C grubu, D grubu var. Sıfatlarla ilgili ne biliyorsun? Yaz, panoya as. Sıfatla ilgili ne biliyorsun? Yaz, panoya as. Sıfatla ilgili ne biliyorsun? Yaz, panoya as. Sıfatla ilgili ne biliyorsun? Yaz, panoya as. Bütün gruplar ne yapacak? O konuyla ilgili neler bildiklerini yazacaklar. Doğru ya da yanlış hiç sıkıntı değil. Onu daha sonra değerlendireceğiz. Bütün gruplar asılan listeleri görecekler, inceleyecekler. Eksik yerler varsa bunları tamamlamaya çalışacaklar. Böylece konudaki hedefleri kaç öğrenci tarafından öğrenip öğrenilmediği de rahatlıkla tespit ediliyor. Ben bu öğrenme galerisini çok seviyorum. Özellikle 5 ve 6. sınıflardaki öğrencilerime uygulatıyorum. Mesela 5. sınıflarda ses bilgisi olayı var. Ses bilgisi olayını anlatıyorsun. Orada birkaç tane örnek verdiğin zaman ses bilgisini ne yapıyorlar? O metin içerisindeki ses bilgisi, ses olaylarını bulmaya çalışıyorlar. İşaretliyorlar, yapıştırıyorlar. İşaretliyorlar, panoya koyuyorlar. Grup halinde ama. Grupla birlikte. Ardından gidip bakıyoruz birlikte. Bu illa panoya gerek yok. Tahtaya da asabilirler. Bölün tahtayı 4'e kaç grup yaptıysanız. O şekilde panoya böldükten sonra bakacağız. Hangi grubun hangi öğrencisi ya da hangi grup daha fazla doğru ya da yanlış yapmış bunu belirliyoruz. Bu sayede bize de geri dönüş sağlamış oluyor arkadaşlar. O konuyu sınıfta kaç kişi öğrenmiş, kaç kişi hatalı öğrenmiş bunu da görme imkanımız oluyor. Düşün, eşleş, paylaş gibi bir yöntem var. Burada öğrenciler içerikle ilgili konuşacaklar ve tüm grupla paylaşmadan önce fikirlerini tartıştıkları 3 aşamalı öğrenci hareketinden oluşan bir işbirlikli tartışma tekniğidir bu. Öncelikle bunun işbirliğinin bir tekniği olduğunu unutmayın. Burada ben derste uyguladığım teknikleri daha çok burada anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bunlar bizim Türkçe dersimize daha uygun ve sıkça kullanılan şeylerdir, tekniklerdir. İşbirlikli öğrenmenin iki önemli özelliği var arkadaşlar. Bir, düşünme zamanı ve akran etkileşimi. Burada önemli. Amacımız ne peki burada düşün, eşleş, paylaşta? Öğrenci bilgiyi işleyecekler. İletişim becerilerini geliştirecekler ve düşünmelerini sınıflaştırmaya yardımcı olacaklar. Burada bizler ne yapıyoruz öğretmen olarak? Açık uçlu bir soru ya da bir problem ortaya atıyoruz. Öğrencilere arkadaşlar cevapları hakkında düşünmek için 1 ya da 2 dakika. Bak düşün. Aha. 1-2 dakika düşünme payı veriyoruz. Öğrenci cevaplarını tartışmaları ve fikirleri paylaşmaları için eşleştirilir. Nerede? İstedikleri herhangi bir öğrenciyle ne yapıyorsunuz? Fikirlerini eşleştiriyorlar bunlar.
Ardından öğrenci cevaplarını küçük bir grupla ya da tüm sınıfla ne yapacaklar? Paylaşacaklar. Bunlar paylaştı mı? Ardından tüm sınıfa. Ya küçük gruba ya da tüm sınıfa ne yapacaklar? Düşüncelerini dile getirecekler. Çizimim de şahane. Öğrencilerin cevabı düşünmek ve sonra bir akranla ya bir arkadaşıyla paylaşmak. İşte düşündü. Burada düşünme payı verdik. Eşleştirdik ve artık düşüncelerini paylaşacak öğrenci burada. Burada farklı bir bakış açısı görmek aslında görüş geliştirme de olabilir, tartışma yöntemi de olabilir. Burada farklı görüş geliştirmek için zamanları olduğundan daha büyük bir grupla paylaşmaları konusunda istekli ve az endişeli olabilirler. Normaldir bu. Ya ayrıca gerekirse cevaplarını değiştirmeleri için onlara zaman verip yanlış cevap verme korkusunu azaltıyoruz. Yanlış cevap mı verdi? Oğlum düşün, kızım biraz daha düşün. Bak yapabilirsin sen. Güdülüyoruz ve bu sayede ne yapıyor? Düşüncelerinin de yanlış verse bile korkulacak bir şey olmadığını bu düşün, eşleş, paylaşla arkadaşlar rahatlıkla uygulanabilir. Türkçe dersinde şahane fikirler var. Lütfen bunları derslerimize uygulayalım. Altı şapka yöntemi. Altı şapka deyince benim aklıma eleştirel yöntem, dinleme, konuşma, okuma, yazmanın geldiğini artık hepimiz biliyoruz. Bir kere ortada bir problem durumu var. Ona odaklanıp öğrencilerin bu durumu geliştirmelerini sağlayacağız. Tartışma sürecini dağınık ve düzensizlik karmaşayı engelliyor. Diğer şey nedir bunun? Düşünme paralel ya da lateral düşünmeye gerektiriyor arkadaşlar. Zaten altı şapkanın diğer ismi lateral düşüncedir. Doğru karar vermeyi sağlıyor. Gereksiz tartışmalardan kaçınmamızı, bir karar almadan o konunun tüm boyutlarını görmemizi ve böylece doğru karar almayı hedefliyor. Zaten bunu yapan birisi fikirleri ne yapacak? Sistemli ve arkadaşlar düzenli bir hale getirmiş olacak. Şapkalarımız var. Beyaz şapka. Net bilgiler arkadaşlar. Tarafsız olacak burada. Görüşülen konuyla ilgili net bilgiler, sayısal veriler, araştırmalar, istatistikler, kanıtlanmış veriler ortaya konur. Nettir bu, net. Beyaz şapka. Bembeyazdır, nettir. Neye dayanıyor? Daha çok burada bilimsel verilere, araştırmalara, sayılara, kanıtlanmış verilere dayanıyor. Siyah şapka. Kötümserdir. İşin tehlikeli, riskli, gelecekte çıkaracak sorunları ne yapıyor? Bunu görüyor ve eleştiri Söyleyemedim. Eleştiriler ortaya koyuyor. Eleştiri ortaya koyuyor diyelim. Bu siyah şapka karamsardır. Tehlikeli yerleri görüyor. Riskli yerleri görüyor. Olumsuz tarafına bakıyor işin. Yeşil şapka ise yaratıcıdır arkadaşlar. Konuyla ilgili alternatif araştırmalar ön plandadır burada. Zaten alternatif bir araştırma yapıyorsa demek ki yaratıcı olmak zorunda. Yaratıcılık ön plandadır yeşil şapkada. Toplantıya katılan katılanların yaratıcı olmaları değil, dikkat, orijinal ve üretken fikirler, yeni fikirler vermeleri gerekiyor. Yeşil şapka yeni fikirler, alternatif çözüm önerileri veriyor bize. Yaratıcılık ön planda. Kırmızı. Kırmızı aşktır değil mi? Aşkın rengidir kırmızı. Yani duygusaldır kırmızı. Burada daha çok hisleriyle hareket eden bir şapkadır. Siyah şapkayı biz ne demiştik? Kötümser demiştik değil mi? Sarı şapkada iyimserdir arkadaşlar. İşin bardağı, şimdi ben şöyle bir bardak göstereyim size. İçinde su olan siyah şapka der ki bunun yarısından fazlası boş. Benim işime yaramaz. Ama sarı şapka der ki ya hiç hani bomboş olsaydı ne olacaktı? Yine içerisinde biraz su var. Bu senin bir miktar hayatta kalmanı, ihtiyacını gidermeni sağlayabilir. İyi bakmak lazım. Olumlu bakmak lazım der. Burada arkadaşlar işin avantajlarını, olumlu yönlerini anlatıyor sarı şapka. Mavi. Mavi huydur bizde. Burada arkadaşlar sistematize edilen düşünceler ortaya konuyor. Toplantının sonuçlarını ortaya çıkarıp durumu analiz eder, özetler ve karar veren bir şapkadır bu şapka. Beyaz şapkada arkadaşlar şu ekrandaki bilgileri not alırsanız daha güzel olur. Ben bunu anlatıp da sizlere daha fazla zamanınızı çalmayayım. Sizler şöyle birkaç saniye kalsın okursunuz. Çünkü yetiştirmemiz gereken daha çok konu var. İstasyon tekniği en sevdiğim tekniklerden bir tanesidir. Ekip çalışması, ekip ruhu, işin bütün boyutlarını gösterme, başlama, devam, bitiş, yarım kalan işi tamamlama gibi becerileri kazandıran bir tekniktir arkadaşlar. Amacı nedir? Bir işi olduğu konumdan daha ileriye taşımaktır. Arttı mı? 2 arttı almalısın. Yarım mı kalmış? Sen bu işi tam yap diyor istasyon tekniği. Burada uygulama düzeyindeki etkinlikleri kapsıyor. Sınıfın arkadaşlar bütün sınıf her aşamada Her istasyon diyelim buna, çalışarak bir önceki grubun yaptıklarına katkı sağlayabilir. Bir basamak ileri götürüp yarım kalan işi tamamlayabilir. Şöyle bir grubumuz var. 4 grup, 3 grup, 4 grup yapalım yine. Bu A istasyonu, B istasyonu, C istasyonu, D istasyonu. Burada her grup katkı sağlıyor. Her grup kendi içerisinde katkı sağlıyor. Ardından eğer varsa diğer gruplarda birbirine yardım ediyor istasyon tekniğinde. Sınıfın önünde 3 ya da 4, 5 masa aralıklı olarak yerleştiriliyor. Her masa bir istasyon ve her istasyonun işin ilgili bölümü yapıldığı yerdir. Bir masa istasyon olarak tamamlanır. Her bir masa. Masada etkinliğin gerektiği malzemeler bulunur ve bu konusuna göre ne yapıyor? Bu malzemeler değişebiliyor. İşte burada birinci masa, ikinci masa, üçüncü masa. Aşamalı bir şekilde ne yapılır? Ne yapılıyor? Yarım kalan işler tamamlanıyor. Konuşma halkası görüş farklılıklarını görmeyi ve bunlara saygı duymayı, katkıda bulunmayı sağlayan bir yöntemdir. Bireysel farklılıklar çok önemlidir burada. Konuşma halkasında bireysel farklılıklar, farklı görüşler ve görüşlerini rahatça ifade edebilmeyi sağlıyor. Amaç sınıf içinde güven ve saygı atmosferini oluşturmak, öğrenciler arasındaki ilişkileri ve iletişimi geliştirmektir. Konuşma halkasında arkadaşlar. Katılımcılar kendilerini bu öykü ya da filmde yer alan bir karakterin yerine koyarak empati ile gelişir. Dikkat, şuradan başlayalım. Özür dilerim. Önce konuşma halkası bir öykü, canlandırma, film, olay gerçekleştiriliyor. Katılımcılar yani öğrenciler de kendilerini oradaki kişinin yerine koyarak empati duygusunu geliştiriyor. O zaman konuşma halkası deyince benim aklıma empati gelir. Aslında rol oynamanın canlandırılmamış halidir diyebiliriz buna. Uygulanışı. Bu teknikte katılımcılar halka şeklinde oturuyorlar. Görüldüğü gibi halka şeklinde oturuyorlar. Konuşmak isteyen öğrenci yuvarlak bir cisim veriliyor. İlla yuvarlak bir cisim değil arkadaşlar. Kalem de verebilirsiniz. Şöyle bir bez parçası da verebilirsiniz. Bir olay, konu ya da öykü izletilir, dinletilir öğrencilere. Öğrenci olaydaki ya da filmdeki karakteri yerine geçerek kendisini koyuyor. Seçilen karakterler olarak sizce ne hissettirmiştir? Bu önemli. Ne düşündürmüştür gibi sorularla arkadaşlar uygulamaya başlıyor ve buradaki halkadaki tüm öğrenciler konuşuyorlar. Konuşmak istemeyen öğrenci ne yapıyor? Pas deyip işte tuttuğu mendili, kalemi, cismi yanındaki arkadaşına veriyor. Bu konuda senin ne düşündüğünü sonra duymak isteriz ya da belki daha sonra bize anlatırsın şeklinde görüş belirtmeyen öğrencilerin de var olduğunu ve onlara saygı duymamız gerektiğini ne yapıyor? Gösteren bir tekniktir. Cismi elinde bulunduran öğrenci konuyla ilgili görüşünü belirtirken diğer öğrencilerin konuşmasına, tartışmasına izin verilmez. Bu önemlidir. Şu kişi diyelim Buse konuştu konuştu. Buse konuşurken Ali konuşmamalı. Enes konuşmamalı. Murat konuşmamalı. Buse konuşurken sadece Buse konuşmalı. Diğer kişilerin tartışmasına, konuşmasına izin vermememiz gerekiyor. Öykü tamamlama bildiğimiz arkadaşlar metin tamamlama yönteminin benzeridir. Metin tamamlamanın arkadaşlar sonucunu vermiyoruz. Bu sonucu öğrenciler kendi düzeylerine göre, yani kavrama basamağına göre öyküyü tamamlıyorlar. Şiir yazma tekniği küçük grup halinde küçük gruplar oluşturuyoruz. Grup üyelerinin her birinin eline birer kağıt veriyoruz. Herkes elindeki kağıda verilen konuyla ilgili bir dize yapıyor. Az şöyle gruplarımızı oluşturduk mu? Bir kağıt veriyoruz. Grupta diyelim 5 kişi var. Bir kişi şiiri yazdı bir dizesini. Ardından ikinci kişi, üçüncü kişi, dördüncü kişi ve beşinci kişi. Ortaya arkadaşlar ne yapılıyor? Bir dizelik şiir çıkıyor. İkinci turda önlerine gelen kağıda dizeler, ikinci dizeler yazılıyor. Burada bu birinci gruptaki dizeleri diğer gruba verebilirsiniz. Onlar tamamlayabilirler ve bu sayede de ortaya arkadaşlar kaç grup varsa o kadar dizelik şiir ne yapılmış olur? Ortaya çıkmış olur. Ve tabii ki şiirler sınıfta okunmalı. Bence güzel şeyler, yaratıcı şeyler çıkar. Mektup telgraf oyunu çok güzel bir oyundur. Ben çok seviyorum bu oyunu. Sınıf 6 ya da 8 kişilik gruplara ayırıyoruz. Her gruptan yarısı öbür yarısına mektup yazıyor. Telgraf değil de mektup yazıyor. Mektup oyunu. Ben mektup yazdırıyorum. 6 kişilik bir sınıf, 6 kişilik grup var diyelim. 3'ü mektup yazıyor. Bir arkadaşına yarısına ve belirli bir mektup yazıp burada varsa sorun, o sorun çözmelerini istiyorlar o mektupta. Çözüm 50 kelimeye geçmeyecek bir niteliği taşımalıdır. İlla 50 kelime de sınırlandırmamak lazım. 50 olur, 100 olur, 60 olur, 70 olur. O öğrencilerin yeteneğine bağlıdır. Evet. Türkçe dersinde kullanılan yöntem, teknikler bunlardı. Bir sonraki dersimizde sözlü anlatım yöntemlerini ele alacağız. Sürçülisan ettiysem affola. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı arkadaşlar, bilgilerinizi eksik veya gördüğünüz yerleri yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Ben de kendimi düzeltmiş olurum bu sayede. Diğer derste görüşmek üzere.